Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet, sevmiyor galiba. Gözleri çok güzel. Kafasını falan şey yapma. Furkan sen de yap. Korkma. Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanemize vatandaşlar tarafından Çemişgezek'ten bir tanesi getirildi. Kulaklı baykuşlar, bir tanesi de yine vatandaşlar tarafından Karakoçan'da bulunup Doğa Koruma ve Milli Parklara aracılığıyla hastanemize getirildi. Bir tanesinin kanadında kırık var, kaynamış, tedavi görüyor. Bir tanesi de yeni geldi zaten. Onun da kanat ucunda ufak bir açık yarası var. Muhtemelen işte bu kış mevsimindeyiz biliyorsunuz, hayvanlarda yiyecek bulma kavgasından dolayı da yaralanmış olabilir. Yine ateşli silah yaralanması da olabilir. Bu şekilde getirildi ama şeye rastlamadık tabii, röntgende falan saçma tanelerine falan rastlamadık. Büyük bir ihtimalle hayvanlar arasındaki kavgalardan doğan yaralanmalarla buraya getirildi. Burada kanadının ucundaki çok fazla önemli değil. Diğeri biraz daha kırık olduğundan dolayı belki uçması kısmi bir şekilde uçabilir. Diğerinde açık yara tedavisi yapıldıktan sonra her ikisi de Doğa Koruma ve Milli Parklara teslim edilip yine hayvanlar doğasına bırakılacaktır.